Evet, MultiverseLog kanalında bir Oynar Mıyım'la daha karşınızdayım. Oynar Mıyım'da böyle ufak, adından çok söz ettirmemiş, bağımsız veya işte Epic'te bedava verilen veya Game Pass'te bulunan veya Steam Pass'te olduğu gibi böyle demolarını sergiledikleri bazı oyunlara bakıyoruz. Bunların ilk yarım saat, 45 dakika, bir saatini inceliyoruz. Ondan sonra oynar mıyım, oynamaz mıyım diye ben ufak bir yorum yapıyorum. Bugünkü oyunumuzda Panorama. Buna baktım ben. Yani baktım derken resimlerini gördüm. Birazcık şeye benziyordu. Dorfromantik'e benziyordu. Dorfromantik de bu seride oynadığım bir oyun. Ve açıkçası beni çok şey yapmıştı ya Dorfromantik. Nasıl söyleyeyim? Ya güzel oyun demiştim. Birazcık etkilemişti. Şey yapamıyor muyum ya? Tekrar bir girip oynayayım falan dediğim bir oyundu açıkçası. Bu da birazcık onun gibi. Şöyle ormanı şeyi bir kenara koymaya çalışıyorum daha çok. Oo, üçlü bir tile geldi. Bunu beklemiyordum. Güzel. Ne? Deniz kıyısı. Okay. Şöyle, bunları çeviremiyor muyuz acaba ya? Bunları çevirme var mı? Rotation QE diyor. Object Rotation RT. RT. Heh, tamam. Şimdi oldu. Çünkü bunu şöyle koymak istiyorum. Hı. Ay, dağları yan yana koyunca daha şey oluyor. Bu ne? Bu bir tarafı ev, bir tarafı dağlık, bir tarafı da bundan. O zaman bunu şöyle yapsam gibi bir şey sanırım. Şöyle yapalım bakalım ya, ne olacak. Bu da yine üçünden de mevcut galiba. Bu ikisinden mevcut. Bunu da şöyle yapalım o zaman. Bu düz orman. Bu yine ev ve taş anladığım kadarıyla. Şöyle yapalım. Çim ve orman.
Dağıldık yine şöyle çakalım. Şöyle çakalım hadi. Yine üçü. Orman, ev ve bunu da böyle koyalım. Yine üçlü bir set çıktı. Bunu şöyle oturtsak. Ne? Su. Bunu suyu da şöyle koyalım. Ev. Oraya koyarsam kapanır diyor. Şöyle koyalım o zaman. Bu daha çok köşelerle değil de direkt şeyin kendisiyle alakadar ediyor bence. Üçlü bir set. Şöyle şuraya koyamıyoruz ya. Ha, şöyle koy. Evle birleştirelim. Bir daha daha. Bir daha daha. Hadi bunu da böyle koyalım. Şurayı dolduralım. Bu bence ötekine nazaran daha özgür ya. Bana öyle hissettirdi yani. Öteki çok şeydi. Lan bu parçanı nereye koyacağım, böyle koysam olmaz mı diye geziniyordum yani etrafta. Daha özgür hissettirdi açıkçası. Koyarken daha böyle rahat koyuyorum. Şöyle yapsak. Heh. Aa, bu evi kapatıyor ama. Bir tane görev mi üst üste biniyor ondan mı? Şöyle yapacağım. Bunu böyle yapacağım.
Tamam süper. Bunu şöyle koyalım. Tam şu araya da bir tane daha koyalım. Şöyle nereden ne kadar bonus aldığımı görmek de güzel açıkçası. Buna göre bir seçim de yapabiliyorum. Güzel. Ondan su. Hadi böyle koydum suyu da. Bunu da böyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Oo, traktör falan gezinmeye başladı ya. Çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı. Orman, arada bir taşlık var. Şöyle yapsam çok iyi. Bir taşlık daha. Onu kabul etmedi. Ama bunu kabul etti. Bir tane de ev. Böyle. Bir taşlık daha. Bir ev daha. Hadi onu da böyle koydum. Bir tarla daha. Bunu kapatmayayım. Bunu kapatırsam gidecek.
Bence böyle koyabiliriz. Bu kırmızılar neydi? Ev. Griler neydi? Taş. Böyle koyacağız onu. Böyle koyalım. Bunu da şöyle koyalım. Arada sanki ufak bir tarla varmış gibi. Hı. Şimdi evet, böyle güzel. Şurayı mesela dağla doldurabiliriz. Bunu da koyalım. Aa, bitiyor. Tarla. Şuraya da bir tarla. Buraya da bir orman. Şöyle koyalım. Bitti. Game over. Güzel. Bunlar ne yapıyor? Hiç bakamadık bile. Neyse. Evet. 10 dakikada bitirdik. <laughs> Hadi bir kere. Aa, dur. Bir kere daha oynayalım. Restart. <clears throat> Tabii demosu olduğu için belli bir yere kadar şey veriyor büyük ihtimalle. Ama bu <clears throat> çok pardon. İşte kenarlarını bir araya getirmek zorunda değilim. O bence çok iyi bir alternatif ya. Ya ben buraya da koysam yine de bununla sayacak. Yani bence o çok iyi bir alternatif. Çünkü Dorfromantik'te en büyük eksik oydu. Yani her seferinde kenarlarını tutturmanız gerekiyordu. O da belli bir noktadan sonra zorluyor açıkçası. Yani beni zorladı şahsen. Öyle söyleyeyim en azından. Ama bunda hani öyle kenarlarını bir araya getirmemek güzel bir şey yani bence. İşte böyle yaptıktan sonra tak diye görevi de yapmış olduk. Sadece hani şekil olarak birazcık oturtabiliriz. O da bu şekilde. Ben beğendim. O orası boş. Daha da istiyorsan şöyle koyalım o zaman. Hı. Oo, çok tatlı oldu böyle.
Bir tane daha yaptık mıydı? Birazcık daha şöyle şu tarafa doğru yapalım. Ya bu oyunlar çok şey oluyor ya. Çok böyle chill oyunlar oluyor yani. Otur doyasıya bir şeyler yap. Tık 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 her yere tıkla. Onu niye saymadı ya? Bazıları neden saymıyor hala da anlamıyorum tabi. Mesela bunu da saymıyor. Bunu da saymadı. Aa, evdi zaten o ya. Yanlış koydum. Ha, geri alabiliyoruz gerçi. Hı. Allah Allah. Bu saymıyor nedense. Niye saymıyor acaba?
Mesela bunu sayıyor. Heh. Onu saymıyor. Neyse. Oo, şu aralara da şey yapacağım. Şöyle yapalım o zaman. Mesela orada da bozuldu. O da böyle bir şey oldu. Evet. Ha, 9 kere deneme hakkımız varmış. Okey, tamam. Yani genel olarak panorama neydi? Panorama da bu şekilde bir oyun açıkçası. Çok da hani uzatmanın, çok da böyle aşırı üzerine kafa yorup saatlerimizi <laughs> gömmenin çok bir anlamı yok. Tam bir şey yani, böyle kafa dağıtma oyunu. Aç oyna birazcık, işte kafan dağılsın oyunu yani. Tavsiye ederim. Dorfromantik var bunun benzeri. Ama bana daha şey geldi. Daha rahat geldi açıkçası diğerinden. Tavsiye ederim. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Oynatma listesi oynar mıyım? Bu tarafta çıkmıştır. Bu tarafta çıkmıştır. Oradan girip istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Bu tarz küçük oyunlarda inanılmaz cevherler çıkabiliyor. Saatlerinizi gömebiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Ve haydi bay bay. <laughs>